Nasıl girdin içeri?
Arabayla.
Biz nereye konuşlanacağız?
Siz gelmeyeceksiniz.
O kadar adamın arasında tek başına nasıl yapacaksın peki?
Her zamanki gibi arabayla.
Gidiyor musun? Kardeş.
Bir şey deme abi.
Oğlum bak aklım sende yani. Biz de gelelim, yakınlarında olalım.
Olmaz. Sibel'i tehlikeye atalım.
Oğlum kaç kişi olduklarını biliyor musun? Nasıl baş edeceksin hepsiyle?
Arabayla. Arabam bana yeter abi, merak etme.
Dikkat et. Dikkat et.